Donar unutmak. Siyah sayfaları yırtıp yakıp da acı anıları elimde kalandı.
Lan sus yeter. Çıldırtma beni. Çıldırtma beni lan. Çıldırtma lan. Yeter, bir video girişi yapamadım ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Lan lan. Sen hayırdır lan? Lan. Critical Ops oynuyoruz. Ve ama Critical Ops'ta saklambaç oynayacağız. Hemen bahçeye çık. Bahçeye gel. Gel. Çabuk.
Gelmiyor. Abi gelmiyor ama ama abi.
Şimdi şuraya yum bakayım. Şimdi sen misin? Çünkü video sahibi benim, tamam mı? Şimdi lan! Bak bana.
Hoppa.
Lan senin ben.
Sakla.
Tamam. 20'ye kadar say pardon.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Saklandım arkadaşlar. Çok güzel bir yere saklandım. Pardon, burada hayatta beni bulamaz.
11, 11, 2.
Tamam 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 tamam. Saklandım saklandım hadi. Evet arkadaşlar, eğer ki Pardon beni bulursa, yani burada bulmasın. Aa! Yok artık. Yok artık. Böyle iş.
Dur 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 dur.
Nasıl mesaj geliyor? Pardon, iyi misin? Hayır.
Beni aradılar da. Ama Gökhan aradı.
Aramasınlar seni. Onları şöyle aramasınlar seni, tamam mı?
Gökhan hadi say.
Yes, tamam, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5,
2,000 years later.
7, 18, 19, 20. Geliyorum, saklanmadıysan bile. Neredesin Pardon? Dur şuraya çıkayım. Daha iyi görürüm belki. Çıkamıyorum. Yok, burada değil. Küçük büyük haritada nereye saklamış olabilirsin ki? Pardon.
Efendim.
Seni yakaladığımda ya buldum ki. Lan sen niye beni bıçaklıyorsun? Allah Allah. Hilekar. Şimdi geç say şuraya.
Sayıyorum hadi. Sayıyorum.
Lan bahçeyi say.
1. Yok ben burada sayıyorum. 1, 2,
Ya saydın ya benim saklandığım yer olacaksa?
Ne bileyim ben.
Şurada adam ki akıllım, şuraya say.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Pardon, senin yapacağın iş.
Şuraya mı saklanayım?
15, 17, 18, 19, 20.
Yok burada.
Saklanmadıysan geldim.
Dünyanın yani şu an çok kötü bir yerdeyim ben. Senin beni bulman kolay.
Vallahi mı?
Evet. Ve bulamıyorsun.
Nerede?
<laughs>
Ya ben şu an... Abi bak.
Saklanamadın mı sen? Bahçeyi adam gibi saymadım.
Gel lan kaçma. Nereye gitti lan çocuk? Nereye gitti lan? Çıldırtma beni.
İzimi kaybettirdim. Oh yeah. Şurada bir bug vardı. Onu yapabilirsen. <gasps> Yandım. Geliyor mu? Yok arkamdan gelmiyor. Aa, az önce ben seni gördüm yalnız, haberin olsun. <gasps> Ben bana az önce sen doğduğun yeri saydın. Ben de sayacağım. 1, 2,
2,000 years later.
17, 18, 19, 20'ye geliyorum. Sen bana acıdın mı? Hayır, ben de sana acımayacağım.
Şu an ben keklik gibi geziyorum. Baksana yukarıya.
Gel burada seni bıçaklaya.
Gel lan gel. Kaç. Kaçıyorum.
Geliyor mu? Selamun aleyküm. <laughs> Gel buraya.
Anne, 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 anne.
<laughs>
Tamam ben sayıyorum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
İnşallah doğduğun yer benim saklanacağım yer değildir.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
<gasps> Pardon, bu arada bu son tur.
Geldim.
Bu son tur.
Tamam.
Beni vurursan video bitecek.
Tamam.
Beni vurursan video bitecek. Beni bulma.
Tamam.
Beni bulma pardon.
Senin yerini ben biliyorum.
Biliyor musun niye?
Nasıl biliyorsun? Mesela ben neredeyim?
Şu an sanırım sen hangarın içindesin. Yani şöyle bilmiyorum. Yani sanırım gördüm seni de.
Aynen karşım, bravo. Şu an seni alkışlamak istiyorum ama alkışlamak da istemiyorum. <laughs>
Kanka. Kanka. Görüşürüz.
Hayır, video bitemez.
Ne?
Zıplayamadım. Hayır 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 hayır. Hayır falan yapma, video bitmesin bak. Bak oğlum çıldırtma beni. Video bitemez. Hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek için çok fena yendim.
Baget. Ayıptır, günahtır abi ya. Baget. Lan baget misin? Ya gene izini kaybediyorsun ha.
Kaçıyorum. Kovalama beni. Bırak peşimi. <laughs> Ya şansıma tüküreyim.
Vallahi şansa bile. Şans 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 şans.
Bırak işte peşimi. Hayır.
Lan nereye gitti lan çocuk? Nereye gitti lan çocuk?
Gittim ben, hadi bay bay. Öptüm kanki, bay.
Ya
Ah.
bay bay. Allah'ım yarabbim. Çocuk arkasına baktı, beni görmedi. Nasıl?
Ya o zaman videoyu bitireceğim ben.
Allah.
Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Görüşmek üzere, bay bay. Sen ne diyeceğim, bir şey diyeceğim mi?
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Bay bay.
Ya!
Gökhan.